Hepimiz pek özledik sizi. Hele anneniz sabahtan beri koşuşturuyor.
Biz de özledik.
Ya Filiz Hanım, çok mu farklı oralar? Yani suyu, havası, insanları.
Hem farklı hem değil.
Çok merak ediyorum. Bir gün gideceğim.
Hı hı.
Elifçim dur bir dakika, toplayamıyorum saçını.
Ama acıyor saçım babaanne.
Geldiler Handan Hanım.
Koy bakayım oraya.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Canlarım benim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim. Çok özledim seni.
Ben de seni oğlum.
Annem.
Canım kızım. Nasıl da özlemişim seni. Ay bir tanem benim.
Çok özlemişim kokunu. Merhaba Elif. Ben senin halanım. Seni öpebilir miyim?
Hadi kızım. Öpsene halanı.
Tamam. Sen öpmesen de ben öpeceğim seni.
Hadi gel de babana hoş geldin de.
Merhaba. Elif.
Bana dünyanın en büyük bebeğini buldun mu?
En büyük bebek mi?
Evet, en büyüğü. İtalya'ya onun için gittin ya.
En büyük bebek için mi? Bu da nereden çıktı? Ben valizleri yukarı çıkarayım.
Hadi gel Elifçim. Biz bahçeye çıkıp hediyelerine bakalım. Beğenecek misin? Hadi gel. Birini sen al, birini de ben.
Ömer'cim seni nasıl heyecanla bekliyordu. Bir sarılıp öpmedim bile çocuğu.
Ona öyle çok benziyor ki. Gözlerine baktığımda sanki Elif bakıyor bana. İsmini bile söyleyemiyorum. Ben bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
Ne o? Açmayacak mısın hediyelerini? Peki, ben açarım o zaman. Bakalım burada ne varmış? Ah, bak, konuşan bebek. Bunu beğenmedin galiba. Bakalım burada ne var?
Açma.
Peki, ama sen de artık suratını asma. Ne o, küs müyüz?
Babamla küsüm.
Gel bakalım. Babana da küsme. O seni çok seviyor. Ben de öyle. Ne dersin? Sence arkadaş olabilir miyiz?
Hadi hediyemizi açalım.
İstediğiniz gibi hiçbir şey değiştirmedik Ömer Bey.
Teşekkür ederim Zeynep. Adam öyle hızlı konuşuyor ki. Tek kelime bile anlamıyorum tabii.
<laughs> Bir geldim ki Ömer ne yapacağını şaşırmış. Al al mor mor adama sadece si si deyip duruyor. Halbuki adam ne kadar kalacaksınız diye soruyor. <laughs>
Güzelim. Merhaba Elif. Hiç yüz vermiyorsun bakıyorum.
Gel bakalım küçük arkadaşım.
Gel. Sizi gördüğüme sevindim ama ben bir gelip göremeden döndünüz, ona üzülüyorum.
Hoppa.
<laughs>
E sen de fazla ağırdan alıyorsun.
Aa.
Harika yemekler var, hadi gelin.
Ben babamın yanına oturacağım.
<laughs> Ben kalamayacağım Handan Hanım.
Biz de dışarıda yeriz anne. Hadi çıkalım.
Oğlum daha yeni geldiniz. O kadar yemek pişirdim. Yarın akşam çıkarsınız.
Yarın akşam evde yerim anne. İstanbul'u özledim. Bir havasını almak iyi gelecek bana. Hadi yürüsenize.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hadi Ömer, gidelim artık. Ben seni eve bırakırım.
Boş ver Hakan. O eve gitmek için bir bu kadar daha içmem gerek. Şanslıysam şuracıkta sızar kalırım.
Yapma Ömer. Bunun sana faydası yok.
Anlamıyor musunuz? O evin her köşesinden Elif bakıyor bana. Yalnız evin mi? Bu şehrin her yanı onunla dolu. Sonra bir de o çocuk var.
Bana bakıyor Elif'in gözleriyle.
Ömer, çok zor biliyorum ama...
Neyi biliyorsun ki sen?
Tamam. Yarın genel kurul var. Çok önemli. Biraz uyuyup dinlensen.
Bir de o var değil mi? Yılmaz Efendi ne yapıyor? Kuruldu mu babamın odasına?
Pek uğramıyor aslında.
O herifin oraya bir daha adım atmaması için ne gerekiyorsa yapacağım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.